Arkadaşlar, yine bir videoda sizlerle birlikteyiz. Konya'dayız. Şöyle bir bakın, Konya Otogarı. Konya'da etli ekmeğin tadımını yapmıştık ve size görüşlerimizi bildirmiştik. Bugün de Konya'da başka bir lezzetin peşine düştük. Bugünkü aradığımız lezzet Konya tandırı. Ve bakın, direkt Konya'ya geldikten sonra otogarın ilerisinde bir cami var dediler bize. Ki camiyi bulduk. Burası zaten hemen otogarın dibinde. Caminin arka tarafında şu arada görülen mavi bir bina var. Bu binanın arkasında arkadaşlar Konya tandırının en iyi şekilde yapıldığını bize söylediler. Gelin hep beraber bu tandırı yapan işletmeye gidelim ve lezzetin tadına bakalım. İşletmeye yaklaşıyoruz. Konya'da yoğun bir trafik var. Bakın bu saatlerde artık yavaş yavaş araç sayısı artmaya başladı ama genel anlamda bu saatten sonra akşam üzeri araçların çok yoğun bir şekilde geldiğini görüyoruz. Biz işletmemize doğru yol alalım. Buradan caminin yanından hemen sol taraftan şu ilerideki kırmızı gördüğünüz tabelanın oradan işletmeye doğru gidiyoruz. Ehil Kebap'a geldik. Ustam kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız?
Çok şükür efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Biz de şu güzel manzarayı gördük. Hakikaten kendimizden geçtik. Ustacığım, öncelikle ben şöyle bir işletme yöneticimize döneyim. Kaç yıllık bir firmayız? Ne zamandır Konya'dayız ve neye dayanıyor bu köken yaptığınız işin?
Abi kuruluşumuz 1934.
Evet.
84. yılımız bu sene.
Evet.
Bizim dede mesleği 3. kuşağız. Dedemden babama, babamdan bize 4 biraderiz. Konya'da 3 şubemiz var. Konya'ya hizmet etmeye devam ediyoruz yani.
Evet. Bu kebabın özelliği nedir? Ne olarak geçiyor? Şöyle kebabı bir yakın çekim yaparsak.
Konya dışında fırın kebabı olarak geçer. Konya içinde fırın kebabı olarak geçer. Konya dışında tandır kebabı olarak
Tandır kebabı olarak da biliniyor. Kaç saat pişiyor ustam buradaki etler?
Ortalama 5,5-6 saat pişim süresi var abi.
5,5-6 saat pişiyor. İçine herhangi bir su katkı maddesi falan koyuyor musunuz? Yapma tekniğiniz.
Etin kendi yağı, içerisinde başka katkı maddesi yok. Tuz, gerektiğinde bir ya da iki bardak kadar su ilave
Peki hangi etleri tercih ediyorsunuz?
Kuzu etinin ön kol ve boyun kısmını kullanıyoruz.
Evet.
Ya aslen kaburgada pişiriyoruz daha önce de.
Evet.
Yağlı olduğu için vatandaş tercih etmiyor.
Peki bu haliyle yağlı olmasından dolayı yarım porsiyon falan da verebiliyor musunuz vatandaşa? Sizi tercih ederlerse.
Tabii veririz, Tabii veririz. Nasıl isterlerse veririz.
Tamam, çok güzel. Yanında neler veriyorsunuz ustam şöyle bir bakınca?
Söğüc olarak domates, soğan, biber veriyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle yakından bir de fırındaki kebabı buradan çekelim. Bakın. Ustam oradan bir tane bize çıkartıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, kebaptaki görüntü mis gibi yağ ile birlikte pişmiş. Tabii bu bazı insanlar için ağır gelebilir ama ona göre porsiyonunu söylüyorsunuz. Zaten işletme sizle ilgileniyor. Ustam çok teşekkür ediyoruz.
Abi biz teşekkür ederiz.
Ben şöyle bir tadım için geçeyim.
Tabii buyur buyur abi.
Çok sağ olun. Fazla da zamanınızı almayalım. Teşekkürler, sağ olun. Atmosfere bir bakalım.
Bakın atmosfer bu şekilde. Vatandaşlar gayet huzurlu bir şekilde. Ayranımız bakın bu şekilde dolduruluyor. Gencim teşekkür ediyorum.
Rica ederim, afiyet olsun.
Gelip masanızda bu şekilde bırakıyorlar. Ve gerçekten de çok güzel bir ambiyans, kaliteli bir ortam söz konusu arkadaşlar. Birazdan Konya kebabının tadına bakacağız. Tabii alışık olmayanlar için yağlı bir ettir. Onu şimdiden söyleyelim. Biz de görüşlerimizi sizlerle paylaşacağız. Fırın kebabımız geldi. Küçük porsiyonda istemiştim. Çok fazla isterseniz yiyemeyebilirsiniz. Yağ ile aranız iyi değilse. Yanında söğüşü geldi arkadaşlar. Ayran bu şekilde geliyor. Konya'ya özgü bir tandır kebabı. Ortamı az önce çekmiştik ama tekrar gösterelim. Bakın çok güzel bir ortam. Ailelerle rahatlıkla gelinip konakla yemek yenilebilecek bir ortamdayız. Şurada çok dikkat çekici bir yazı var. Size göstermek istiyorum. Bakın burada Konya fırın kebabının nasıl yenildiği yazıyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar elle yenilir diye yazıyor. Şu anda tam göremiyorsunuz ama elle yenilmesi lazım. Daha güzel tadını çıkartarak yanında sadece soğan ve acı biber ve domates veriliyor. Ben bir tadına bakayım. Sonra sizlerle görüşlerimizi paylaşalım. Arkadaşlar etin içine baktığınızda suyunu kaybetmemiş, gayet tane tane pişmiş, lezzetli bir et. Yani et tadını yoğun bir şekilde almak istiyorsanız, yağdan dolayı rahatsız olmayacağınızı düşünüyorsanız mutlaka gelebilirsiniz. Konya'ya uğradığınızda bu lezzeti de denemeden geçmeyin derim. Bakın soğanla birlikte tüketiliyor. Az önce belirttiğimiz gibi. Çünkü soğan bu yağın etkisini azaltıyor. Ve bol domatesle birlikte, bol ayranla bu şekilde size getiriliyor. Bu yarım porsiyon. Ben biraz az almayı tercih ettim. Sizler istediğiniz kadar alabilirsiniz ama alışkın değilseniz bu tada daha az alıp sonra devamını isteyebilirsiniz. Açıkçası ben beğendim. Gayet lezzetli bir şekilde et de gördüğünüz gibi ağızda dağılan bir et. Gerçekten kaliteli bir et. Bir de sizin hatırınızı alayım, şöyle bir tane de atayım. Evet, muhteşem. Çok güzel bir et. Maşallah sürahiyi bitirdik, böyle sürahi derler ya bizim İç Anadolu'da, onu bitirdik, böyle geliyor. Bakın ortam çok güzel. Şimdi burada gençten güzel bir bilgi edindik. Şimdi gencim, ben şimdi o bölümden yemek istersem hangi bölümdü bu?
Boyun.
Boyun bölümünden yemek istersem bulamıyor muyum şu anda mesela?
Abi boyun şu an kalmadı. Bir gün önceden sipariş vermeniz gerekiyor. Rezerve yaptırmanız gerekiyor.
Önceden haber verildiği zaman o miktara göre ayarlanıyor yani.
Evet abi, tek, 1,5 duble nasıl isterseniz o şekilde ayırıyoruz. Size veriyoruz.
Peki hiç rezervasyonumuz yoksa o zaman hangi bölümden oluyor elinizde?
Abi boyun hariç her yeri kalıyor.
Ama boyun kısmı biraz
Ama boyun az pişiriliyor.
Kebap derinin sadece altına yapıldığı için Biraz daha tuzlu oluyor abi.
Tat farkı nasıl?
Tuzlu, yağsız oluyor.
Kebabın neresinde yapılıyor bu?
Boyun kısmı.
Boyun kısmında. Kebabın boyun kısmı olduğu için tuzlu, yağsız ve daha farklı bir tadı var.
Aynen.
Değil mi? O zaman sizin şu kebabın içinde kaç çeşit kebap var?
Abi bu kebabın içinde iki çeşit kebap.
İki çeşit var.
Aynen.
Bir boyun kısmı, bir de kürek kısmı mı?
Abi size şöyle söyleyeyim. Kuzu normal kuzunun çeşitli yerlerinde. Yani inci kısmı, gerdan kısmı o şekilde oluyor.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Güzeldi, lezzetliydi. Sağ olun.
Afiyet olsun. Çay kahve içersin, ne kahve?
Evet, çay alabiliriz.
Türk kahvesi yaptırabilirim vaktiniz varsa.
Tamam, vaktimiz var. O zaman kahve olsun. Orta. Orta olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İşte böyle arkadaşlar. Ortam bu şekilde. Aile yeri. Masalar güzel, sandalyeler güzel. Ortam güzel. Et iki farklı türde. Bir boyun eti olan kısım az yağlı oluyormuş. Bana gelen kısım yağlı olan etten. İsteyenler yağlı etten alabiliyor. İsteyenler de boyun etinden alabiliyor. Konya'ya geldiğiniz zaman lezzet düşkünü arkadaşlarımızın, özellikle Samimi Mutfak sayfasının abonesi olan arkadaşlarımızın burada bu ortamı bir görmesini tavsiye ediyoruz. Gerçekten de lezzeti beğendik. Farklı bir tat, farklı bir lezzet. Evet, hizmet de gayet hızlı. Arkadaşlar kahvemiz de geldi. Orta şekerli kahvemizi aldık. Onu da müsaadenizle bir tadına bakayım ben. Şöyle. Evet, kahve de güzel olmuş. Gayet beğendik. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Konya kebabının tadına baktık. Misafirler yemeklerini yiyorlar. Güzel bir mekan. Mekanı son kez şöyle görüntüleyerek yavaş yavaş hesabımızı ödemek üzere gidiyoruz. Dışarıdan bizi son derece mütevazi bir yer karşılıyor. Kapıdan girişte mütevazi bir girişi var. Ancak içeri girdikten sonra hakikaten kaliteli malzemeler kullanılmış ve kaliteli bir işçilikle güzel bir kebapla, gerçekten de lezzetli bir kebapla karşılaştık. İşletme yöneticimiz burada oturuyor. Kardeşim, teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. Hayırlı işler. Çok memnun kaldık. Evet. Arkadaşımız da servisi yapmış. Şöyle bir giriş kısmına da bakalım. Çok güzel. Dışarıdan mütevazi ama içeride çok lezzetli bir menü.
Reşit, 12 çay.
Tek çeşit olmasına rağmen bizi karşıladı. Tekrardan teşekkür ediyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Mekanın dıştan görünüşü işte böyle. Bakın, Ehil Kebap. Dışarıdan böyle son derece mütevazi bir yer. Ama gerçekten içeriye girdiğimiz zaman bizi çok güzel bir lezzet karşıladı. Bu şekilde biz yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, Ehil Kebap hemen hemen 3. kuşakta bir işletme. Yani yıllardır, 70 yıl, 80 yıllık bir süredir bu kebabı aynı şekilde yapıyorlar. <coughs> Restoranda, pardon arkadaşlar, biraz da rahatsızım. Bakın ne zor şartlarda çekim yapıyoruz arkadaş. Restoranda benim en çok dikkatimi çeken konu dışarıda gördüğünüz bir tane Türk bayrağı. Basit sade bir giriş. Ancak içeri girdikten sonra muhteşem, dinlendirici, yeşil ve mavi tonların hakim olduğu kaliteli masalar, kaliteli bardaklar, kaliteli bir sunum, çok hızlı ve pratik bir servis. Yanında da sadece soğan, domates ve biber var arkadaşlar. Bunu neden böyle yapıyorsunuz diye sorduğumuzda aldığımız cevap yağlı bir yemek olduğu için soğanla direkt yendiğinde yemeğin bu ağır yağ tadını aldığını söylüyorlar ki çok mantıklı. Etin lezzeti gerçekten çok güzel. İşletmeci arkadaşlarımız, gençler oldukça dinamik, güler yüzlü ve bunu da daha da devam ettirerek ilerleyeceklerini düşünüyorum. Burada tabii bazı eleştirilerimiz de olacak. Bunlardan bir tanesi, ben aslında etin porsiyonunu tüketemem diye düşündüm. Ama belki biraz daha porsiyonları arttırılabilir. Tabii 120 gram Avrupa'da, Avrupa standartlarında tandır kebaplar 150 gram civarındadır ama bizde 100 gram civarında bir tandır kebap verildiğini söylediler. Ben yarım porsiyon aldım ayranla birlikte ki 2 bardak ayran ile birlikte geliyor. Bununla birlikte ödediğim ücret 15 TL gibi bir ücretti. Tam porsiyon alırsanız ayran ile birlikte 25 lira ödüyorsunuz. İşletmecilerin bana söylediğine göre. Bu da gayet mantıklı bir ücret. Çünkü çok güzel bir şekilde özellikle kuzu eti sevenler arkadaşlar bunu kaçırmasınlar. Buradaki camiyi fark ettiniz. Şu çekimlerini yaptığımız caminin, bu güzel mekanın hemen yan tarafından, yani sırtımızı terminale verdiğimizde, terminal şu an tam bu istikamette. Arkamızı terminale döndüğümüzde sola doğru camiyi hedef alıp bu ara sokaktan ilerliyorsunuz ve karşınıza Ehil Kebap çıkıyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz gastronomi alanında çalışan emekçiler olarak bu lezzetlerin devamını, babadan çocuğa geçen, aileye geçen bu güzel çalışmaların devam etmesini her zaman istiyoruz ve her zaman da bu güzel gençleri Destekliyoruz. Verdikleri emek için çok çok teşekkürler. Arkadaşlar, otogara doğru giderken şu eleştirimi de yapmadan geçemeyeceğim. İşletme gayet iyi, servisler gayet iyi. Etin içerisindeki su kendini kaybetmemiş, gayet iyi. Ancak şöyle bir eleştirim olacak. Belki porsiyon miktarını arttıramıyorsalar dahi ücretleri biraz daha aşağıya çekebilirler. Bu da benim tabii ki nacizane tavsiyemdir. Çünkü bu kadar güzel bir kebabı herkesin bunlardan faydalanması lazım. Bu konuda da belki sürümden kaybediyor olabilirler ama bunu da söyleyebiliriz. Yani fiyatlar biraz daha aşağılara çekilebilir. Şunu da belirtelim arkadaşlar. Yağlı yemek yemekten ya da yağlı etlerden hoşlanmayan kişiler Konya tandırını beğenmeyebilir. Ben yağlı bir et olduğunu bildiğim için yarım porsiyon aldım. Sizler de denemek adına yarım porsiyon alabilirsiniz ama kuzu etini çok sevmeyen kişilere de daha temkinli ve daha az porsiyonlarda almalarını tavsiye ediyoruz. Zaten işletmeci arkadaşlarımıza bunu söylediğinizde size istediğiniz gibi hatta çeyrek porsiyon dahi getirebileceklerini söylüyorlar. Gram şeklinde. Dediğim gibi işletme güler yüzlü gençler tarafından yönetildiği için benden tam puan aldı. Umarım ilerleyen günlerde bu genç kardeşlerimiz bu firmayı, bu işletmeyi daha iyi yerlere, daha yüksek yerlere taşıyacaklardır. Bizim de tahminimiz Konya kebabı inşallah daha da hak ettiği değeri görecektir. Arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Otogarımıza geldik. Burada otogarın iç tarafına geçiş yapacağız. Bizi izlediğiniz için, Samimi Mutfak'ta kaldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Biz yine gurme serisi ziyaretlerimize devam edip farklı illerde farklı lezzetlerin peşine düşmeyi planlıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu güzel cami manzarasıyla sizlere veda edelim. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.